Anader sunar. Celal Hoca sadece öğrencilerin eğitim öğretimleriyle değil, barınmalarıyla da ilgileniyordu. İlim Yayma Cemiyeti yöneticileri günün gençlerine, geleceğin aydın insanlarına her alanda katkı sağlıyordu. İktidarda Demokrat Parti olmasına rağmen milletvekillerinin büyük kısmı din eğitim ve öğretimine taraftar değillerdi. Milli Eğitim Bakanı Tevfik İleri'nin icraatından huzursuz oluyorlardı. Başbakan Adnan Menderes, rahatsızlıkların artmasından dolayı Tevfik İleri'yi 1953 yılı ilkbaharında Milli Eğitim Bakanlığı'ndan aldı, Bayındırlık ve İskan Bakanlığı'na atadı. Milli Eğitim Bakanlığı'na Rıfkı Salim Burçak'ı getirdi. Rıfkı Salim Burçak'ın bakanlıktaki ilk icraatı İmam Hatip okullarında Kur'an-ı Kerim dersinin asli harfleriyle değil, Latin harfleriyle okutulmasına yönelik genelgesidir. Celal Hoca, Latin harfleriyle Kur'an-ı Kerim'in doğru öğretilemeyeceği ve okunamayacağını belirten raporunu Milli Eğitim Bakanlığı'na gönderir. Bakanlığın cevabı, biz senden görüş istemiyoruz, emir veriyoruz, verdiğimiz emrin uygulanmasını istiyoruz, olur. Milli Eğitim Bakanlığı tahkikat ve soruşturma için iki müfettiş görevlendirir. Celal Hoca müfettişlere Latin harfleriyle Kur'an-ı Kerim'in doğru okutulamayacağını söyler. Müfettişler Ankara'dan aldıkları emrin gereğini yapacaklardır. Celal Hoca, evladım, raporu istediğiniz gibi yazın. Şimdiye kadar sermedim, bu yaştan sonra da postumu cehenneme serecek değilim, der.
Hocanın Kur'an-ı Kerim'in asli harfleriyle okunması gerektiği konusundaki bu kesin ve kararlı tutumunu gören müfettişler sevinirler. İstedikleri gibi veya istenildiği gibi raporlarını yazarlar. Müfettişlerin raporu üzerine Celal Hoca 1953 yılı yaz aylarında İstanbul İmam Hatip Okulu Müdürlüğü görevinden alınır.
İstanbul İmam Hatip Okulu'nda müdürlük yürütürken Tevfik İleri o günkü şartlarda yine bir takım şeylerden Milli Eğitim Bakanlığı'ndan ayrıldı. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan ayrılır ayrılmaz yerine gelen Selim Sırrı Bey hocanın şeylerinden memnun olmadığı için onu görevden aldı ve yerine bir başkasını verdiler. Efendim. Hoca ama bir gene de okuldan ilgisini kesmediler. Okulda devam ediyordu. Ben de 58 ve 1958 yılında Trabzon İmam Hatip'in orta kısmını bitirdikten sonra İstanbul'a gittim ve orada benim de hocam oldu. Ve Trabzonlu olduğu için de kendisiyle oldukça çok yakın bir ilgim olmuştu. Kendisinin çok sohbetlerinde bulunduğum hocamızın.
Efendim bizim tabirimizle aile arasında ya babamdan duyduğum şekliyle Celal Hoca merhum böyle anılıyor. Yani Mahmut Celalettin Ökten diye biz tanımıyoruz. Sonradan Saadettin Ökten ağabeyi tanıdıktan <laughs> sonra aralarındaki ilgiyi gördükten sonra artık bu da literatüre girdi ama Celal Hoca benim gördüğüm kadarıyla bizim tarihimizde muallim ünvanını taşımaya hak kazanan gerçek muallimlerden, hadi daha anlaşılsın diye öğretmenlerden birisi olduğunu düşünüyorum. Çünkü öğretmek sadece bir fiil olarak kalırsa bir mana ifade etmiyor. Öğretmen aynı zamanda öğreten, anlatan, kavratan ve yaşatan kişidir Mahir Hoca'dan aldığımız ölçülere göre. Dolayısıyla Muallim Naci bir Muallim Naci'dir. Efendim söyleyeyim, Muallim Mahir İz ki kabir taşına sadece Muallim Mahir İz yazdırmıştır. Başka bir şey yazılmamıştır. Gerçek bir muallimdir. Celal Hoca da dini ilimler alanında temayüz etmiş ve son devrin yetiştirdiği maalesef kitap sahibi olmamış olan büyük hocalarımızdan birisidir. Eğer hocalığı bu kadar çok önemsemeseydi diye düşünüyorum ben şimdi. Çünkü hocalığı önemsediğiniz zaman her derse hazırlıklı girmeniz icap ediyor. O hazırlıklar da sizi kitap yazmaktan alıkoyuyor.
Celal Hoca'nın yerine ateist görüşleriyle bilinen Cemil Yener getirilir. Cemil Yener, öğrencileri okuldan soğutmak ve ayrılmalarını sağlamak için büyük çaba sarf eder. İmam Hatip öğrencilerinin mezuniyet sonrası devam edecekleri yüksek okulları belirsizdi. Devlet tarafından nerede, nasıl bir kurumda görev alacakları da meçhuldü. Yüksek tahsil yapabileceklerine dair olumlu beklentileri yoktu. Gelecekleri belli olmayan öğrencileri yetkili ve etkili bir durumda olan müdürün yönlendirmesi kolay oluyordu. Müdür Cemil Yener'in yıkıcı faaliyetlerinden dolayı okulda öğrenci sayısı çok azalmıştı. Cemil Yener, okul aleyhine yürüttüğü yıkıcı çalışmalarından dolayı İlim Yayma Cemiyeti'nin şikayetiyle görevden alınır. Celal Hoca, müdürün ve bazı öğretmenlerin okul içinde ve dışında yaptıkları menfi propagandalara karşı direniyor, okuluna ve öğrencilerine sahip çıkıyordu. Cemil Yener'in yerine Milli Eğitim Müdür Yardımcılarından Gündüz Akbıyık getirilir. Gündüz Akbıyık bir süre sonra Bağdat Büyükelçiliği Eğitim ve Kültür Ateşeliğine atanır. Celal Hoca ve arkadaşları Zekai Kornapa, Ali Rıza Saman, Mahmut Bayram ve Hüseyin Karagözoğlu, sivil toplum kuruluşları ve İlim Yayma Cemiyeti'nin istek ve gayretleriyle Abdullah Mahir İz Hoca İstanbul İmam Hatip Okulu Müdürlüğü'ne tayin edilir. Mahir İz Hoca'nın okul müdürlüğü kısa sürer. 1959 yılının başlarında eski müdür Gündüz Akbıyık Bağdat'tan döner. Celal Hoca çok üzülür. Düşündüğü ve arzu ettiği hedeflere ulaşmada büyük sıkıntılar yaşar. Gözü gibi bakıp büyüttüğü, büyük ümitler beslediği İmam Hatip okullarında meydana gelen yönetim kadrosundaki değişiklikler, eğitim öğretim kadrosundaki bazı olumsuzluklar sebebiyle Celal Hoca'yı yeni arayışlara yönlendirir. Düşüncesini ve idealini gerçekleştirmek için Arapça eğitim öğretim yapan bir kolej açmayı planlar ve konuyla ilgili projesini Milli Eğitim Bakanlığı'na sunar. Cevap menfidir. 1951 yılında açılan İmam Hatip okulları ilk mezunlarını 1958 yılında verir. Öğrencilerin yüksek tahsili için yapılan çalışmalar sonuçsuz kalır. İmam Hatip Okulu mezunlarının yüksek tahsil yapmalarına yönelik talepleri Türkiye'nin gündemine girer. Ülkenin her yanından gelen yoğun istekler hükümete iletilir. Vatandaşlar milletvekillerine ve bürokratlara baskı yaparlar. Din eğitimi ve öğretiminin Türkiye'deki otoritesi Celal Hoca, İmam Hatip Okulu mezunlarının devam edebileceği yüksek okul projesini hazırlar. Milli Eğitim Bakanlığı'nın ilgili genel müdürlüğüne sunulan projeye verilen cevap, müfredatımıza uygun olmadığından dolayı red edilmiştir.
Celal Hoca'nın düşündüğü ve hayalini berrak ruhunda yeşerttiği yüksek okulun adı 4 yıllık Yüksek İslam Enstitüsü'ydü. Celal Hoca arkadaşlarını toplar. Yönetim kurulunun 5 kişiden oluştuğu İstanbul İmam Hatip Okulu Talebe Birliği'ni kurarlar. Celal Hoca birliğin başkanıdır. Talebe Birliği genel talep ve sıkıntıların belirtildiği bir mektup hazırlar ve Milli Eğitim Bakanlığı'na gönderir. İstanbul İmam Hatip Okulu Talebe Birliği'nin amaçları arasında kamuoyunu bilgilendirmek de vardır. İsteklerinin toplum tarafından bilinmesi ve İmam Hatip gençliğine sahip çıkılması amacıyla görüşlerini içeren mektubu gazetelere de gönderirler. İstanbul'da neşredilen Son Havadis gazetesi mektubu noktasına dokunmadan yayımlar. Yıl 1959, mevsim ilkbahar. Başbakan Adnan Menderes bazı fabrikaların temelini atmak ve halka hitap etmek için İzmit'e gidecektir. Birlik üyeleri taleplerini başbakana iletmek için yeni bir yazı kaleme alırlar. Celal Hoca mektuba son şeklini verir. Celal Hoca, İmam Hatip Okulu mezunları için 2 yıllık yüksekokul olmaz der. 4 yıl eğitim verecek olan okulların adını da belirler. Yüksek İslam Enstitüsü. Celal Hoca gelişmeleri iyi tahlil ediyor, değerlendiriyor, 4 yıl süreli yüksek okulların açılmasını sağlamak için büyük gayret gösteriyordu. Celal Hoca, yüksek okullar ileride fakülteye dönüşürler, hoca kadrosu da yetişmiş olur, diyordu. Hocanın hayalleri, amaçları ve hedefleri büyüktü. Birlik üyeleri İzmit'in yoluna koyulurlar. İdealist gençler mektubu Başbakan Adnan Menderes'e vermek için kalabalığın arasına karışırlar. Başbakan'a ulaşmak mı? Zorların zoru. Değişik yöntemler denerler başbakana ulaşmak için. Korumalar tarafından tartaklanırlar. Kargaşayı gören başvekil koruma müdürünü yanına çağırır. Müdür, efendim bir çocuk var, illa da sizi görmek için ısrar ediyor der. Başbakan Adnan Menderes, getirin bana o çocuğu. İri yapılı, siyah gözlüklü koruma müdürü Şükrü Öztürk'ü polislerin arasından alır, Başbakan Adnan Menderes'in huzuruna getirir. Trabzon'un Şalpazarı ilçesine bağlı Gökçeköy'de doğan genç, idealist ve yiğit delikanlı Şükrü Öztürk, başvekilin elini öpmek ister. Ben İstanbul İmam Hatip Okulu öğrencisiyim der, kendini takdim eder. Başbakan sağ tarafında oturan kişiye kalkmasını işaret eder. İleride değişik görevlerden sonra 24 yıl Din Eğitimi Daire Başkanlığı görevini yürütecek olan Şükrü Öztürk'e otur evladım. Başbakan sağ elini Şükrü Öztürk'ün sol dizinin üzerine koyar. Söyle evladım, ne istiyorsun?
Şükrü Öztürk heyecanlı bir ruh haliyle isteklerini Başbakan'a arz eder ve mektubunu sunar. Başvekil Adnan Menderes mektubu okur. Protokolün ve binlerce insanın meraklı bakışları arasında, "Evladım, istediğiniz okulu açacağım. Ancak sizden tek isteğim çok çalışınız. Kendinizi iyi yetiştiriniz. Bütün ümidim sizsiniz. Türkiye'nin size ihtiyacı var," der. İmam Hatip Okulu mezunlarının yüksek eğitim alacakları okulun açılması zorunlu hale gelmişti. Ankara'ya yoğun istekler yapılıyor, heyetler Milli Eğitim Bakanlığı ve Başbakanlığa yüksek okul taleplerini iletiyorlardı. Başbakan Adnan Menderes okulun açılması yönünde hazırlıkların yapılması talimatını vermesine rağmen bürokrasi direniyor, okulun açılmasını istemiyordu. Milli Eğitim Bakanı Celal Yardımcı, yüksekokulun açılmaması için komisyonlar kuruyor, raporlar yazdırıyor, dönemin Cumhurbaşkanı Celal Bayar'la bazı güçleri harekete geçiriyor, Başbakanı fikrinden vazgeçirmek için gayret sarf ediyordu. Celal Hoca, Şehzadebaşı'nda zor şartlar altında eğitim öğretim devam ederken, İlim Yayma Cemiyeti yetkilileriyle görüşür. Günün şartlarına göre modern bir okul binasının yapılması konusunda da söz alır. İstanbul Fatih Fethiye'de inşasına başlanılan İmam Hatip Okulu'nun binası 1958-1959 eğitim öğretim yılına yetiştirilir. İstanbul İmam Hatip Okulu Şehzadebaşı'ndaki yetersiz ve elverişsiz binasından Fatih Fethiye'deki yeni binasına taşındı. Okulun yeni binasına taşınması çok muhteşem bir merasimle gerçekleştirilmişti. Merasime Başbakan Adnan Menderes de Milli Eğitim Bakanı Celal Yardımcı da katılmıştı. Milli Eğitim Bakanı Celal Yardımcı konuşmasında, "Başbakanımdan aldığım talimat gereği bu sene İstanbul Yüksek İslam Enstitüsü açılacaktır," dedi. Milli Eğitim Bakanı Celal Yardımcı mahşeri kalabalıkta söz vermesine ve Başbakanın emrine rağmen Cumhurbaşkanı Celal Bayar'ı arkasına alarak İstanbul Yüksek İslam Enstitüsü'nü açmadı. Başbakan Adnan Menderes, İstanbul Yüksek İslam Enstitüsü'nün açılışıyla ilgili gelişmeleri değerlendirir ve Milli Eğitim Bakanı Celal Yardımcı'yı görevden alır. Başvekil Adnan Menderes, Türkiye'de İmam Hatip mekteplerini eğitim öğretime açan Tevfik İleri'yi yeniden Milli Eğitim Bakanlığı'na atar. Milli Eğitim Bakanı Tevfik İleri'nin yoğun çaba ve gayretiyle İstanbul Yüksek İslam Enstitüsü'nün açılış kararı 1959 yılının Haziran ayında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilir. Milli Eğitim Bakanı Tevfik İleri 20 Kasım 1959 yılında enstitünün fiili açılışını gerçekleştirir.
İstanbul Yüksek İslam Enstitüsü'nün açılış hikayesini bir de Hüseyin Yorulmaz'dan dinleyelim. 1959'un bahar aylarında bir gün Adnan Menderes, Gordion'un düğümünü çözmeye karar verir. Milli Eğitim Bakanı Celal Yardımcı'nın yerine Tevfik İleri'yi 22 Mayıs 1959'da yeniden bakanlığın başına getirir. Çünkü söz konusu enstitünün açılmaması hükümetin karşısına büyük bir ayak bağı olarak çıkmaya başlamıştı. Hem iktidarı kendi işini bile yapamaz hale getiriyor, hem de muhalefete hiç yoktan iş yaptırmaz fonksiyonu yüklüyordu. Tevfik İleri ile birlikte İstanbul Yüksek İslam Enstitüsü'nün açılma kararı hiç de öyle usuletle ve suhuletle olmadı. Karar büyük tartışmalar sonucu alınarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 10 Haziran 1959 tarihinde kabul edildi. Menderes İleri ikilisi bu konuda her şeyi göze almışlardı. Ve Yüksek İslam Enstitüsü 20 Kasım 1959 yılında İstanbul Çarşamba'da İmam Hatip Okulu'yla aynı binada eğitime başlar. İlim Yayma Cemiyeti Başkanı Avukat Yusuf Türel heyecanlı bir konuşma yapar. Enstitüye alınacak olan öğrenci kontenjanının çok az bulunduğunu belirtir. Bakan Tevfik İleri'den kontenjanın artırılmasını ister. Milli Eğitim Bakanı Tevfik İleri de açılışta yaptığı uzun konuşmasında dinin fert ve toplum hayatındaki öneminden ve dini topluma anlatacak insanları yetiştirecek İmam Hatip okullarının ve bu okulların yüksek kısmı olan Yüksek İslam Enstitülerinin önemini dile getirir. Bakan İleri, arkadaşlar, halk arasında zor işler için söylenen bir söz vardır. Aslanın ağzındaki eti almak. Ben de diyorum ki bu yüksek okulu açarken başvekilimle birlikte neler çektiğimizi size anlatamam. Ama şunu bilin ki biz aslanın ağzındaki değil, eti aslanın midesinden aldık, der ve uzun süre kürsüde ağlar. Milli Eğitim Bakanı Tevfik İleri bütün cesaretini toplar, Celal Hoca'nın düşüncelerini kuvvetten fiile çıkarır, Anadolu'nun, Rize'nin, Samsun'un, kısaca bu toprağın yetiştirdiği asil ve cesur bir devlet insanı olduğunu gösterir. Celal Hoca, Milli Eğitim Bakanı Tevfik İleri'yi çok severdi. Bakan İleri'nin de Celal Hoca'ya sevgisi ve saygısı ileri derecedeydi. İşte bu sevgi İmam Hatip mektepleriyle Yüksek İslam Enstitülerinin açılmasına vesile olmuştur.
İstanbul Yüksek İslam Enstitüsü'nde ilmi kelam ve tevhid derslerini Celal Hoca verirdi. Derslere vaktinde girer, zamanı boşa harcamazdı. Yıllarca okuttuğu derse aynı konuyu yeniden hazırlamadan ve ders programını yapmadan girmezdi. Dersine hazırlıksız ve programsız girenlere de çok kızardı. Gireceği dersine iyi hazırlandığı ve dersi anlatacak plan ve programını iyi yaptığı için hocanın dersini dinlemek talebelere ayrı bir zevk verirdi.
Ben kendisini çok küçükken böyle bir masa arkasında gözlükleri yuvarlak, dikkatimi çeken, sonra öyle bir resim de gördüm. Babam dolayısıyla tanıdım, yani vefatından 3-5 sene önce olsun, çok küçüktüm. Elini öptüm ve ondan sonra da Sade abi dolayısıyla şey yaptım. Burada onların bir özelliğinden size bahsedeyim. Yani Celal Hoca'nın Yüksek İslam Enstitüsü'nde derse girerken hazırladığı notları kaybetmiş. Ertesi gün derse gireceği notlarını. Sonra o notları bulmak için evi aramış, şurayı aramış, burayı aramış. Herhalde enstitüdedir diye Fındıklı'ya gelmiş. Yaman Dede'nin hatıralarından bunu okumuştum zannediyorum. Yaman Dede demiş ki, Hoca Efendi hayrola ne bu telaş böyle kimseyi görmüyorsunuz. Demiş ki böyle böyle notlarımı kaybettim, onları aramaya. Canım efendim notlarınız bulunur. Şimdi öğle saati geldi. Buyurun beraber bir yemek yiyelim. Efendim daha sonra da notlarınızı beraber ararız. Hocanın verdiği şu cevap beni çok etkilemiştir. Ve bunu yapamamış olmanın da üzüntüsünü ben <laughs> hep çekmişimdir. Diyor ki bugün benim dersim yok. Dolayısıyla bugün dersim olmadığından burada bulunamayacağım için yemek yeme hakkım da yok. Ve yemeğe siz buyurun, ben gideyim diyor eve. Derse hazırlanarak girmek, ondan sonra ders notlarını aramak için fakülteye gittiğinde yemekhaneye davet edildiğinde kabul etmemek. Yani bunlar çok ciddi ölçülerdi. Dolayısıyla muallimliği, öğretmenliği biz ciddiye alırsak işimiz çok kolaylaşır ve çok muvaffak olur. Zaten Efendimiz Aleyhisselam da bir muallim idi.
Mahmut Celaleddin Ökten, Celal Hoca çok küçük yaşta annesi Hafize Güller Hanım'ın kucağında hafızlığını bitirmiş, dedesinin müderris olduğu Trabzon Çarşı Camii yakınındaki medresede tahsiline başlamış, ilk, orta ve lise tahsilini de Trabzon'da ikmal etmişti. Celal Hoca, Trabzon'da lisede okurken Çarşı Camii'nde İmam Hatiplik görevinde de bulunmuştu.
Celal Hoca, Kur'an-ı Kerim'in usulüne uygun ve güzel sesle okunmasını çok sever, huzur duyar, mutlu olurdu. Trabzon Çarşı Camii'nde dinlediği Kur'an-ı Kerim'den çok duygulanır ve "Ya Rab, bir gün bu kelamın manasını anlamayı ve kavramayı bana nasip edersen, hayatım boyunca senin dininin savunucusu olacağım. Onu başkalarına öğretmek için gayret göstereceğim" der ve Yüce Allah'a söz verir. Gençliğinde Yüce Allah'a verdiği sözü ölünceye kadar hiç unutmadı. Son nefesine kadar inandığı gibi yaşadığı, talebelerine ve topluma hurafeden uzak, sahih kaynaklara dayalı dinimizin emir ve nehiyelerini öğretmeye çalıştı. Metotsuzluk yüzünden ülkemizdeki eğitim öğretim kurumlarında Arapçanın gereği gibi öğretilemediğini söyler, geliştirdiği metodları uygulardı. Allah kelamı, Kur'an'ın dili olarak nitelendirdiği Arapçayı öğretmekte başarılı bir muallim oldu. Öyle ki Celal Hoca'dan Arapça okumak talebeler arasında bir ayrıcalık haline geldi. Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun arkasından Harf İnkılabı Kanunu'nun çıkarılması ve 1929 yılında Arapça dersinin de okullardan kaldırılmasıyla Celal Hoca sıkıntılı günler yaşadı. Ortaokullarda ve liselerde Türkçe, yurt bilgisi, felsefe ve edebiyat dersleri okutmak zorunda kaldı. 1947 yılında Vefa Lisesi'nde edebiyat öğretmeniyken emekliye ayrıldı. Emekli olunca bir kenara çekilmedi. Türkiye'de din eğitim ve öğretiminin yasaklanmasının toplum üzerinde meydana getirdiği kötü ve acı sonuçları gördüğünden bu olumsuzlukları gidermek, milletin huzur ve mutluluğunun sağlanması için din eğitim ve öğretiminin fert ve topluma olan faydalarını dile getirmek için raporlar hazırladı. İlgili makamlara sundu. Celal Hoca, Türkiye'de toplumla bütünleşen İmam Hatip Lisesi mezunlarının gidebileceği Yüksek İslam Enstitüsü'nün açılmasına öncülük etti. Ancak Yüksek İslam Enstitüsü'nün mezunlarını görmeye ömrü yetmedi.
Anader sundu.